Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dosyamda ne var çekiyoruz. Ee, ben dosyayı biraz baktım ne var ne yok. Burada testlerim var. Burada böyle deneme tarzı bir şey. Burada çöp. Şuraya da resimlerimi koyacağım. Şimdi ben buradan devam ediyorum. Ayırdım biraz az çok. Çünkü bayağı şey olabilir. Şimdi e, burada yine bir testim var. İngilizce testi. Yine İngilizce. İngilizce. Burada Türkçe testim var. Kursta dağıtmıştı hoca. Hoca. Yine Türkçe testleri koyuyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Aha, burada böyle benim anneme yaptığım bir hediye. Şöyle. Bunu açmam lazım bir dakika.